Belki de Türkiye tarihinde ilk defa bu kadar ağır bilançolu bir 10 Kasım atlattık. Ne olmuş? İşte camilerde ilk defa vali talimatıyla mevlitler okundu. Kocaeli'nde mevlid okutulmasına karşı tepki paylaşımı yapan vatandaş gözaltına alınarak mahkemeye çıkarıldı. Gebze'de mevlide tepki için camiye gelen ancak hiçbir eylemde bulunmayan iki vatandaş iş yerlerinden gözaltına alındı. Konya'da 10 Kasım ritüeline dahil olmayan tıp fakültesi öğrencisi önce disipline sevk edildi, sonra gözaltına alındı. AK Parti'ye de destek veren bir sosyal medya kullanıcısı Furkan Bölükbaşı Kemalizm eleştirisi yaptı ve tutuklandı. Gözaltıyı geçin jet hızıyla tutuklandı. Yine 9'u 5 geçe motosikletiyle çevredekileri gülerek kayda aldığı için bir vatandaşa ev hapsi verildi. Yine 9'u 5 geçe yani herkesin esas duruşta durduğu sırada halay çeken iki inşaat işçisi, çocuk yaşta bunlar zaten, gözaltına alındı ve işlerine son verildi. Bunlar bizim medyaya yansıyanlar, tespit edilenler. Bakın 1951'de Adnan Menderes iktidara geldiğinden 25 Temmuz 1951 tarihli kanun. Bu kanun Atatürk'ün hatırasına hakaret eden, işte söven kimse bir yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır diyor. Atatürk'ü temsil eden heykel, büst, abideler ya da Atatürk'ün kabrini tahrip eden, kıran, bozan veya kirleten kimseye bir yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verilir diye devam ediyor. Burada ama o dönemdeki milletvekillerinin meclisteki tartışmalarına baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partili bazı milletvekilleri bile ya bu kanun araştırmacıların, tarihçilerin önünü tıkama riski var. Tartışmaların önüne geçecek, fikir hürriyetini engeller endişelerini dile getiriyorlar aslında. 9'u 5 geçe durmayan çocuğu gözaltına alıyorsun veya tweet atanı tutukluyorsun. Yani heykele saldırı yok, küfür yok, bir şey yok. Yani kapsam o kadar bir genişliyor ki zamanla.
Evet.
Nasıl bu 5816 tam bir kılıca çevrilmiş durumda. Yani herkesi tehdit eden bir silah haline gelmiş durumda. Ve Faruk Dinç de milletvekili mecliste Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un cevaplandırması istemiyle bir önerge veriyor. Önergenin özeti şu. Diyor ki bugüne kadar Türkiye'de kaç kişi Atatürk'ü koruma kanunu sebebiyle tutuklandı ya da hakkında ceza verildi veya gözaltına alındı falan. İki, yurt dışındakiler, yani yurt dışında olup da hakkında dava açılanlarla ilgili nasıl bir cevapla karşılaştınız? İşin özetini böyle yapayım ben. Zaten burada var önerge. Çok ilginçtir. Adalet Bakanlığı şu cevabı vermiş Faruk Dinç'e.
Bir, diyor ki Adalet Bakanlığı 5816 sayılı kanunla ilgili Atatürk aleyhine işlenen suçlarla ilgili bilgi almak istiyorsan, yani kaç kişiye dava açılmış, kaç kişi tutuklanmış hapiste, bunun bilgisini ancak adli sicil adalet.gov.tr adresinden alabilirsin demiş Türkiye içindekiler için. Türkiye dışından da bakın sevgili izleyiciler, burası çok trajik aslında. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurt dışında bazı ülkelere, Almanya, Amerika, Avusturya, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Hollanda, Polonya gibi ülkelere yazı yazmış. Ne yazısı? Ya sizin ülkeye giden falancı Atatürk'e hakaret etti 5816'ya muhalefetten, onu bize geri verin. O suç işliyor şeklinde taleplerde bulunmuş Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O ülkelerde mesela Almanya 32 defa, Amerika Birleşik Devletleri 2 defa, Avusturya 1 defa, Birleşik Arap Emirlikleri 1 defa, Hollanda 2 defa, Polonya 1 defa. Ya arkadaş siz deli misiniz demiş ya. Bunlar suç olur mu? Bu düşünce ve fikir hürriyeti demiş. Türkiye'nin bu ilkel talebini reddetmiş. İşin özeti bu. Yani bu aslında bu kanun, bu cevaplar bile bizi dünyaya rezil ediyor. Rezil. Bu başka bir anlamı yok. Bakın Adalet Bakanı'nın verdiği cevabın ben size Türkçesini anlatıyorum. Diyor ki Adalet Bakanı, biz Almanya'dan 32, Amerika Birleşik Devletleri'nden 2, Avusturya'dan 1, Birleşik Arap Emirlikleri'nden 1, Hollanda'dan 2, Polonya'dan 1 defa bir kişi hakkında talepte bulunduk. Dedik ki Atatürk aleyhine konuşan o kişileri bize teslim edin. Bu ülkelerde bize şunu söylediler. Dediler ki Avrupa Sözleşmesi'nin 2B maddesine dayanarak biz bu vatandaşları size vermiyoruz. Çünkü bu düşünce ve fikir hürriyeti kapsamında olduğu için yargılayamazsınız diye Türkiye'yi geri çevirmişler. İşin özeti bu. Siz konuşmayalım diyorsunuz, ya önemsemeyelim diyorsunuz ama bu ahtapot, bu tehlike, bu atmosfer o kadar üzerinize üzerinize geliyor ki bu karşınızdaki güruh o kadar cesaretleniyor ki en nihayette senin mabedine bile el uzatıyor. Bakın 1940'larda yani CHP'li şeflik yıllarında mahyalar asılmıştı. Bu mahya asılmıştı. Mahyaya mesela Atatürk yazıyordu. İşte var ol İnönü yazıyordu. Welcome yazıyordu Amerikan, İngiliz devlet başkanları için. Peki bugün ne oldu? Dün yani. Dün ne oldu? 9 numarada verebilecek misin? Evet. Dün de Tekirdağ'da bir cami minaresine Atatürk posteri asıldı sevgili izleyenler. Bir cami minaresine dün Atatürk posteri asıldı. Ve bu poster kaldırıldıktan sonra bir partinin lideri hesap vereceksiniz, nasıl kaldırırsınız diye paylaşım yaptı.
Yani ben de artık şunu dedim, minber ve mihraba da asılmalı, hutbeler de Atatürk'ün sözüyle başlamalı şeklinde paylaşım yaptım açıkçası. İşte böyle gidiyoruz, yani gittikçe gidiyoruz. Menderes döneminde bu 5816 dayatması, ucubesi, ilkelliği çıkarılıyor. Bu kanun onun döneminde yapılıyor. Bana göre bu millete yaptığı en büyük ihanetlerden biridir Menderes'in. Şimdi bu dönemde de ne hikmetse cami minaresine kadar Atatürk posteri asılmaya başlandı. Camilerde zorla mevlid okunmaya başlandı. Ve eleştirilenler ilk defa bir 10 Kasım'da bu kadar gözaltı ve bu kadar tutuklama oldu. Yani nereye gidiyoruz sorusunu sormadan edemiyorum artık.